Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün hem çok gösterişli hem de çok zarif duran güzel bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu modelimizi daha önceden çekimini yapmıştım. Kamera açısından biraz daha aşağıda kaldığı için tekrarını isteyen arkadaşlarımız oluyor bazı modellerimizden. Onları sizlere tekrar çekerek paylaşmak istiyorum inşallah arkadaşlar. Bunda Cenk'in yazmasından olan sarı tonlarına yakın örtümüzü kullandım ve ipimiz de yine aynı şekilde arkadaşlar. Altın başak, leylak hangisi varsa ipinizden örtünüze uyan farklı markalarda olabilir. Oya iplerinden kullandım. Bakın burada oya ipimizde. Bunları yaparak yapımını devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Boncuk olarak da burada oya boncuklarından kum boncuklar var. Bunlardan yine bakın küçük. İsterseniz sade rengini de kullanabilirsiniz. Renkli ipin içine küçük inci boncuklar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da boncuk sevmeyen arkadaşlarımız boncuksuz aynı şekilde bu sıra modelimizi yaparak birçok yerde kullanabilirsiniz. Mevlüt örtülerinde beyaz düz yazmalarda ve renkli yazmalara da çok yakışıyor arkadaşlarım. Bunun bir kısmını yine inşallah hep birlikte yaparak devam edelim. Arkadaşlar buradaki başlangıcımızı tekrar burada zürafamızın içinde başlayarak göstermiş olayım. Daha sonra da yarım kalan yerimizden devam edelim. Arkadaşlarım sizlerin yapmış olduğu değerli yorumlar ve beğeniler bizler için çok değerli ve kıymetli. Sizler de videolarımızı izledikten sonra beğeni yapıp yorum bırakırsanız memnun olurum. Abone değilseniz de abone olarak kanalımıza desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah arkadaşlarım. Bakın bu yine altın başak veyahut da yabalı olabilir, leylak olabilir. Bu tür e, iplerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örtümüzün başından başlarken zürafanın üzerine burada başlangıcını göstermiş olayım arkadaşlar sizlere. Bismillahirrahmanirrahim diyerek buradan düğümümüzü atalım inşallah. Aynı zürafamızın içine arkadaşlar ipimi diğer tarafa alıyorum içinde kalması için. Bir tane büyük pırpır yapıyoruz. İkinci sırasını ben burada gösterdiğim için burada gösteriyorum. Yaparken modelimizin başında ikinci sırada bir tane uzun pırpırımızı yapalım. Kirpik veya pırpır siz nasıl diyorsanız arkadaşlar bakın.
Diğer taraftan iğnemi ipimle beraber alıyorum ve kendime doğru öne doğru çıkartıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya bakın burada elimle boyunu ayarlıyorum ve düğümü sabitliyorum. Arkadaşlar aynı şekilde diğer taraftan kendime doğru alarak burada ipimi çıkartıyorum. Başlangıcı bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Diğer taraftan yine yaparak devamında devam edelim inşallah. Evet arkadaşlar, burada yarım olan yerimizden aynı şekilde yaparak devam ediyoruz. Bakın boyu aynı şekilde elimizden diğer taraftan alarak düğüm atmadan çıkartıyoruz iğnemizle, ipimizle beraber. Hemen yanındaki zürafamıza boyunu ayarlıyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. Bakın arkadaşlar, tekrar gösterelim. Arkadaşlar bakın burada ilerleterek devam ediyoruz. Buradaki genişliği, yüksekliği daha uzun istiyorsanız başlangıçta göstermiş olduğumuz kirpiğimizi, yani pırpırımızı daha uzun bırakırsanız daha da büyük olacaktır. Ve diğerlerinin boyunu da bakın bu şekilde düğümümüzü atmıyoruz. Diğer taraftan kendimize doğru iğnemizle birlikte geçiriyoruz. Ve burada elimizle boyunu ayarlayalım. İğneyle veya elinizden hangisi size kolay geliyorsa düğümümüzü sıkılaştıralım. Tekrar bakın arkadaşlar. Bunu birçok modellerde kullanıyoruz ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Örtü, yazma, havlu kenarlarında, mevlüt örtülerinde bu modeli üstüne istediğiniz modeli çalışabilirsiniz. Bakın yapımı gayet kolay ve ilerleyen bir model.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bu modellerimizde yaparken bir sırayı bitiriyoruz. Tekrar ikinci sırada zürafamızın üzerine bu sırayı yapalım. Arkadaşlar ben model çalıştığım için burada bırakıyorum. Tekrar burada yarım bırakmış olduğum ipimizi alıyorum. Bir de iplerinizi bu şekilde esneterek takarsanız daha da iyi olacaktır oyalarınız. Arkadaşlar bir üst sırasında bakın buradan yaparak ilerleterek biraz geldim. Her birinin burada boşlukta olan iplerimize bir tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir yanındakine yapıyorum. Her birinin arasındaki boşluklara bakın arkadaşlar, burada zürafalarımızı yapınca daha da düzgün duracaktır. Alttaki yapmış olduğumuz modelimiz, bunu trabzan modeli olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok yerde, örtülerde, havlularda. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sıramızda tamamlayalım. Bir üst sırada tekrar ipimi takarak devam edelim inşallah. Arkadaşlar eğer boncuklu yapacaksak en üstteki sıramızı burada iğnemizi daha ince takıyoruz. Bakın ince kullanıyoruz. İpimize geçirip boncuklarımızı deneyelim. İğnelerimiz ince olduğu zaman bakın boncuklar içleri küçük. Deneyelim. Eğer geçiyorsa ona göre iğnemizi ayarlayalım. En üst sırasında boncuklu yaparsak ince iğne kullanalım arkadaşlar.
Bir de boncuklarımızı farklı bir şekilde yine daha önceden gösterdiğimiz videolarımız var. Ayrıyetten de yine bunu paylaşmıştım ama tekrar yine sizlere göstereyim. İster bu şekilde kaplara veya farklı bir yere koyabilirsiniz. Ya da parmağınızda bakın yapışkanlı olan, bazen soruyorlar arkadaşlarımız nasıl duruyor boncuklar diye orada. Ara ara bazı videolarımda paylaşıyorum bunu da. Bantımızı alıyoruz, yapışkanlı bölümü burada. Bakın arkadaşlar, parmağıma biraz fazla çektim. Bu şekilde sarıp kesiyoruz. Evet arkadaşlar, boncuklarımızı da buna yapıştırıp devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bakın elektrik bantları, bunlardan elinizde yoksa normal şeffaf bantlardan da kullanabilirsiniz. Ya da e, tek tek alarak da yine kullanabilirsiniz. Bakın burada boncuklarımız. Ben hemen şöyle bantıma, bunlar renkli renkli birçok renkleri var arkadaşlar. Şeffaf veya renkli almak isterseniz bu şekilde e, bantta kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bunu da göstermiş olduk. Tekrar ara ara gösteriyorum bazı videolarımızda. Burada boncuklarımızı hazırladık. Arkadaşlar arada üç tane zürafamızı yapıyoruz. Dördüncünün içine bir, iki, üç tane kirpik yapacağız. Bakın buradaki kirpiklerimizi yapalım. Çok büyük yapmayalım kirpiklerimizi. Evet arkadaşlar, burada iğnemizi taktık. İsterseniz geri dönüşümlü yapabilirsiniz ama bir sıra daha üzerine gideceğim için devam ediyorum. Bir üst sırada da takabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir sıra önceden söylemişim ince iğneyi kullanın diye. Bundan da devam edebiliriz. iki, Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen yanındaki zürafamıza batıyorum. Bunun bir oluyor arkadaşlar. Bakın bunu da sayıyorum. Yanındakine batıyorum. iki oldu. Bir yanındakinden birlikte üçüncü zürafamızı yapmış olduk. Aynı şekilde üç tane kirpik yapalım içine. bir, iki, tekrar bir yanındakine batıyorum. Üçüncü zürafamızın içine üç tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Hemen yanındaki zürafamıza bir tane zürafa yapıyoruz. Onun yanına ikinci zürafamızı yapıyoruz. Bir yanına yine aynı şekilde üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve burada üç tane de kirpik yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızda devam edelim. Arkadaşlar en üst sırasındayız. Boncuğumuzu koyduğumuz yerde isterseniz bu boncukları kullanmadan da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın burada en son pırpırımızı yaptığımız üçüncü pırpırımızın son kirpiğin içine batıyorum. Bu aradaki mesafeler yaptığınız zürafaya göre iki tane de koyabilirsiniz arkadaşlar zürafanızı. Üç tane de koyabilirsiniz. Bunu ilk başta bir iki tane deneyin modelinizi. Sizin elinizdeki zürafa yapımına göre biraz daha fazla veya eksik olabilir. Denedikten sonra yaparsanız daha da güzel olacaktır. Bakın diğer pırpırımla kirpiğimizle beraber buna battım ve diğerine battım. Tekrar Üçüncünün içerisine ipimi uzatarak düğümümü sabitliyorum arkadaşlar. Biraz büyük bırakıyorum. İçini dolduracağımız için tekrar aynı yere geri dönüyorum. İpin içerisine de dönebilirsiniz. Kirpiğin içerisine de. Burada içine sık iğne yaparak devam ediyoruz. bir, iki. Bakın arkadaşlar, uzatmış olduğumuz ipe göre bu sık iğnelerin dolgusu da değişebilir. Fazla veya eksik olması çok fark etmez arkadaşlar. Elinizin ayarına göre bunları ayarlayabilirsiniz. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olması yeterli olacaktır. Arkadaşlar burada bantımızı koyduk. Boncuklarımızı rahat alabilmek için bir tane boncuğumuzu aldık. Bunu yapmasanız da diğer taraftan da alabilirsiniz. Ben soran arkadaşlarımız olduğu için arada da bu şekilde yaparak sizlere paylaşmak istiyorum. Boncuğumuzu aldık. Hemen yanına bir düğümümüzü atıyoruz. Ve yine içerisine dokuz tane sık iğne yapalım. Bu sizde dokuz olur, on olur dediğimiz gibi uzatmış olduğunuz ipe göre değişebilir arkadaşlar. Biraz daha sıklaştırarak yine yapılabilir. Bakın en son üçüncü pırpırın içine yine düğümümü atıyorum ve tekrar aynı şekilde diğer kirpiğimizin içine batarak yaklaştırarak arkadaşlar düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde yine bakın bir tane daha göstereyim. Üçüncü pırpırımıza bazen kirpik bazen pırpır diyebiliyoruz arkadaşlar bu uzatmış olduğumuz zürafaların modeline. Bakın ipimizi uzattık. Tekrar geri dönüyorum.
Diğerinde yapmış olduğumuz gibi dokuz veya on olabilir. Sık iğne yapıp tepesine bir boncuk koyup tekrar sık iğne yapıp diğeriyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Bakın en son kirpiğimizin içine batmıştık. Tekrar bir sonraki kirpiğimizi yaklaştırıyorum ve burada düğümümü sabitliyorum. Üçüncü yapmış olduğumuz kirpiğimizin içerisine ipimizi uzatarak yüksekliğini ayarlayarak bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Geri dönerken isterseniz bu şekilde dibine de düğüm atabilirsiniz. Veyahut da baştaki kirpiğimizin içerisine de düğüm atarak dönebilirsiniz arkadaşlar. Her iki türlü de oluyor. Yine aynı şekilde ipimizin boyunu ayarlıyoruz. Burada boncuklu veya boncuksuz. Bakın bir de bir tanesinde boncuksuz yapalım burada. Boncuk takacaksak dokuz veya on tane yapıp sık iğnelerimizi bir tane boncuk alıp batıyoruz sık iğnemize. Boncuksuz yapacaksak doldurabildiğimiz kadar, ipin aldığı kadar on sekiz yirmi tane kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Boncuk kullanmaya istemeyen arkadaşlarımız için de bu şekilde göstermiş olalım. Bakın istediğiniz kadar on sekiz veya yirmi, işte kaç tane doldurabilirseniz içine o şekilde doldurmuş oluyoruz. Bu modelimiz de bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız modelimizden. Bizleri El Emeklerim on altı Instagram ve Pinterest adresimizden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz, sağlıklı mutlu kalınız inşallah.